Ç P N Akademi'ye hoş geldiniz çocuklar. Bugün rasyonel sayılarla çarpma işlemi yapacağız. Arkadaşlar varsa tam sayılı kesirler bileşik kesire çevrilir. Öncelikle bakıyorsunuz. Tam sayılı kesirler varsa bileşik kesire çevirin arkadaşlar. Paydaları olmayanların paydalarını bir kabul ediyorsunuz. Bu önemli arkadaşlar. Paydaları yoksa sakın korkmayın. Paydaları birdir onların. Artı ve eksi işaretlere dikkat edin arkadaşlar. Artı ve eksi işaretler çok önemli çünkü çarpma yapacağız. Bakın bu çok önemli. Mesela şöyle bir kesirimiz var ve böyle bir kesirimiz var. Arkadaşlar biz bu iki kesiri çarparken üstlerini çarpıyorsunuz. Yani payları kendi arasında çarpıyorsunuz. Paydaları da kendi arasında çarpıyorsunuz. A çarpı C, B çarpı D diyorsunuz. Yani payla pay, payda ile payda çarpılır. dört ile ikiyi çarpıyorsunuz sekiz, beş ile üçü çarpıyorsunuz on beş. Arkadaşlar bakın çarpma işleminde kesinlikle payda eşitlenmiyor. Bakın toplama ve çıkarmada eşitleniyor. Çarpmada payla payı çarpıyorsunuz, payda ile paydayı çarpıyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar üç ile dördü çarpacaksınız. Ama burada bir de eksi dört var. Bir kere bu üç tanesini çarparsanız eksili bir sayı gelecek. üç ile dört çarp on iki. on iki ile eksi dört çarp eksi kırk sekiz. Bakın üç ile ikiyi çarp altı, altı ile beş çarp otuz. Tabi böyle bırakmıyoruz. Sadeleşme yapın. altıya bölün sekiz. altıya bölün beş. Eksi sekiz bölü beş. İşte olay budur. Çarpma işleminde arkadaşlar sadeleştirme çok önemli. Bakın ben çok önem veriyorum sadeleştirmeye. Sürekli sadeleştirme yapacağız. Yani önce çarpmaya girmeden sadeleşen sayılar var mı ona bakın sevgili çocuklar. Bakın değişme özelliği. Çarpmada her zaman değişme özelliği vardır. Yani A ile B'yi çarptığınızda B ile A'yı çarptığınızda her zaman aynı sayı çıkar. Değişme özelliği vardır. Bu önemli bir. Birleşme özelliği vardır arkadaşlar. Bakın B ile C'yi çarpmış. İsterseniz siz önce A ile B'yi çarpın sonra C'yi çarpın. Yine birleşme özelliği vardır. Etkisiz eleman arkadaşlar bakın rasyonel sayılarda etkisiz eleman her zaman tam sayılarda olduğu gibi birdir arkadaşlar. Bir etkisiz elemandır. Bu çok önemli sevgili arkadaşlar. Bakın yutan eleman her zaman zaten meşhur yutan elemanımız var sevgili çocuklar. sıfır. sıfır rasyonel sayılarda da yutan elemandır. Ters eleman A bölü B'nin çarpma işlemine göre tersini sorarsa hop bunları takla attırıyorsunuz sevgili çocuklar. Yani mesela üç bölü beşin arkadaşlar üç bölü beşin çarpma işlemine göre tersini sorarsa beş bölü üç diyorsunuz ve olayı bitiriyorsunuz. Hop bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği var mıdır? Tabii ki vardır hocam. Bakın dört bölü üç ile arkadaşlar dört bölü üç ile önce bir bölü ikiyi çarpıp sonra arada artı var. dört bölü üç ile üç bölü ikiyi çarpabilirsiniz. Biz buna ne diyoruz? Çarpma işleminin toplama işlemine göre üzerine dağılma özelliği. Mesela burada eksi üç ile bunu çarpacaksınız. Eksi üç çarpı bir bölü dört. Eksi var arkadaşlar. Eksi üç ile de arkadaşlar neyi çarpacağız? Eksi üç ile de eksi bir bölü sekizi çarpacağız. Olay budur arkadaşlar. Yani eksi üç ile biri çarp. Eksi üç bölü dört.
Eksi üç ile bunu çarp artı üç bölü sekiz. Sonra payda eşitleyeceğiz. Arkadaşlar eksi üç bölü beş sayısının çarpma işlemine göre tersini sorarsa arkadaşlar takla attırıyorduk, hatırlıyor musunuz? Ne yapıyorduk? Hop beş bölü eksi üç diyorduk. Ama biz böyle göstermiyoruz. Bu bize eksi beş bölü üç demek sevgili dostingler. Bakın burada çarpma işlemi var. Bütün sayıların arasında çarpma işlemi var. Ama sıfır nedir arkadaşlar? Yutan elemandı. Hiç uğraşmayın, cevap sıfırdır. Yani arkadaşlar bir tane çarpmada bir tane sıfır varsa her zaman sonuç sıfırdır. Sıfır çünkü yutan elemandır. Hop bunu da bitirdik. Hemen örneklere geliyoruz arkadaşlar. Bakın örnekler. Bakın önce arkadaşlar bakın bununla bunun arasında çıkarma var ama bununla bunun arasında çarpma var. Önce ne yapılır? Çarpma işlemi yapılır. İşlem önceliği. Sevgili arkadaşlar o zaman önce bir eksi eksi bir ile ikiyi çarpın. Eksi iki bölü yirmi. Şöyle yazdık. Şimdi bunun paydasına görünmez bir vardı hatırlayın. Payda eşitleyeceğim. Bunu yirmi ile bunu da bir ile genişletirsem sevgili çocuklar yirmi ile biri çarpın yirmi. bir ile ikiyi çarpın iki. Hop buradan bölü yirmi. Alın size on sekiz bölü yirmi. Bunu ikiye bölün arkadaşlar. dokuz bölü on. Sadeleştirme çok önemli arkadaşlar. dokuz bu da on. Sadeleştirme gerçekten çok önemli. on dört tane arkadaşlar on dört tane eksi iki tam bir bölü yedinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar önce bunu bileşik kesire çevirelim. Ne var ki? on dört eksi on beş bölü yedi. yedi ile ikiyi çarptım on dört, bir ile topladım on beş bölü yedi. Bana on dört tane bundan var diyor. E ben bunu on dört tanesini toplamak yerine arkadaşlar toplamanın kısa yolu nedir? Çarpmadır. Ben bunu on dört ile çarparım. Hop on dört yedinin kaç katı? iki katı. Arkadaşlar sadeleştirme yaptım. Bakın on dört yedinin iki katı. iki ile de eksi on beşi çarpın. Eksi otuz. Cevap her zaman böyle çıkar. Arkadaşlar eksi sıfır virgül sıfır beş sayısının çarpma işlemine göre tersi nedir? E siz zaten eksi sıfır virgül sıfır beş sayısını eksi beş bölü yüz olduğunu biliyorsunuz. Sadeleştirin bunu. beşi beşe bölün bir, yüzü beşe bölün yirmi. Yani bu sayı eksi bir bölü yirmi. Arkadaşlar bunun çarpma işlemine göre tersini soruyor. E bunu takla attırsanıza çocuklar. Yani yirmi bölü eksi bir. Cevap eksi yirmidir. Bu kadar kek. Dostingler hadi gelelim şuna. Arkadaşlar bakın bileşik kesire çevirelim. beş kere üç on beş, bir ile topla. Eksi on, on altı değil mi? on altı bölü beş dostingler çarpı yirmi beş bölü otuz iki. Bakın ben bunu hemen şöyle yapıyorum. Hemen farklı bir kalem seçiyorum. Bakın yirmi beş beşin kaç katı? beş katı. otuz iki on altının kaç katı? iki katı. O zaman yukarısı eksi beş oluyor. Aşağısı da iki. Cevap eksi beş bölü iki. Hop. Bu kağıdı da bitirdik. Rasyonel sayılarda bölme işlemine geldik arkadaşlar. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yapılırken çarpma işlemi gibi tam sayılı kesirler bileşik kesire çevrilir. Paydası olmayan sayıların paydası bir kabul edilir.
Pozitif ve negatif işaretlere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir hop takla attırılıp çarpılır. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın A bölü B, C bölü D. Büyük kesire dikkat ediyoruz. Büyük kesir çizgisine çok dikkat ediyoruz. Yani bu farklı bir kesir, bu farklı bir kesir. A bölü B'yi aynen yazıyoruz. İkinciyi hop takla attırıyoruz. D bölü C. Bakın D bölü C. Sonra bununla bunu çarpıyoruz. Bununla bunu çarpıyoruz ve olayı bitiriyoruz. Bakın dört bölü sekiz aynen yazıyorum. Çarpı bunu on iki bölü altı yazıyorum. Arkadaşlar hemen sadeleştirme yapsanız da bakın ben şöyle yapıyorum. Bu e, dört oluyor arkadaşlar. Şöyle biraz yukarı alayım. Bu bir oluyor. Bu iki oluyor. Çünkü sekiz dördün iki katı. Bu on iki altının iki katı. Şöyle oluyor. bir ile ikiyi çarp iki. iki ile biri çarp iki. iki ikiye böl bir. Cevap bir. Bu kadar basit dostlinkler. Bakın bunu aynen yazın. Eksi iki bölü üç aynen yazıyoruz. Arada bölme işlemi var. Çarpı yedi bölü eksi beş diyorsunuz. Bu kadar. Bakın şu eksiyle bu eksi gidiyor. Zaten eksiler yukarıda ve aşağıda eksiler varsa sadeleşir. Ya da bununla bunu çarpın. Eksi on dört. Bununla bunu çarpın. Eksi on beş. Arkadaşlar bölme işleminde eksi eksiye bölersek artı olmuyor muydu? Yani artı on dört bölü on beş cevap budur sevgili dostlinkler. Bakın bunun paydasında bir vardır. Eksi iki bölü biri aynen yazıyoruz. Bunu ters çevir çarpıyoruz. dört bölü bir. Bakın birinci kesiri aynen yazıyoruz. İkinciyi hop taklattırıyoruz. dört bölü bir eksi sekiz cevap budur sevgili dostlinkler. Arkadaşlar hemen diğer kağıdımıza hızlıca geçiyoruz. Evet. on dört bölü kesrin, bakın on dört bölü beş kesrin içinde kaç tane yedi bölü beş vardır? Yani bana diyor ki on dört bölü beşi kardeşim yedi bölü beşe böl diyor. Biz de bölelim. on dört bölü beşi aynen yazıyoruz. Bunu ters çevirip çarpıyoruz. beş bölü yedi. Bunlar sadeleşti. on dördü yediye böl iki. Bu kadar arkadaşlar. Bir sayının içerisinde mesela onun içerisinde beş kaç defa var? iki defa. Onu beşe bölüyoruz. Hemen şu soruyu yapalım arkadaşlar. Bileşik kesre çevirelim sevgili dostlinkler. üç ile ikiyi çarpıyoruz altı. yedi bölü üç. Bölü yedi bölü on sekiz. Arkadaşlar birinci kesi aynen yazıyorum. İkinci kesi ters çevirip çarpıyorum. Alın size on sekiz bölü yedi. Bakın birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi hop takla attırıyorum. yedi bölü on sekiz değil on sekiz bölü yedi yapıyorum. Ama araya çarpma koyuyorum. Hop yedileri sadeleştir. on sekizde üçün kaç katı arkadaşlar? altı katı. Cevap altı çıkıyor sevgili çocuklar. Çok kolay bakın. Bakın büyük çizgi burada. Arkadaşlar büyük kesir çizgisi bu olduğu için eksi altı bölü bir. Bunu ters çevirip çarpıyorum. sekiz bölü üç. Bununla bunu çarpmadan önce altı üçün kaç katı arkadaşlar? iki katı. Bakın bunu siliyorum. bir yazıyorum. E, eksi iki ile sekizi çarpıyorum. Eksi on altı bölü bir. Yani cevap bakın eksi sayıyı artı bir sayıya bölersek eksi on altı çıkar. Cevap bu.
Arkadaşlar bunu yapalım. Eksi üç bölü dörde dokunmuyorum. Arada bölme işareti var. Bu da yirmi beş bölü yüz değil miydi? Ondalıklı kesirlerde bir önceki videomda göstermiştim. Birinci keshaneye yazıyorum. İkinci kesiri ters çevirip çarpıyorum. yirmi beş bölü yüz. Şey, yüz bölü yirmi beş. Arkadaşlar yüz yirmi beşin kaç katı? dört katı. Burada bir kaldı. Bakın yüzü yirmi beşe böldüm. dört, burada da bir. Şu dörtte de bu dört gitti. Bakın sadece eksi üçte bir kaldı. Cevap eksi üç. Eksi üçü artı bire bölersem eksi üç kalır. Arkadaşlar bunu yapalım. Eksi sekiz bölü yirmiyi aynen yazıyorum. İkinciyi hop takla attırıp çarpıyorum. beş bölü on altı. yirmi beşin kaç katı? dört katı. on altı sekizin kaç katı? iki katı. Burada da bir kaldı. Arkadaşlar eksi bir ile biri çarp. Eksi bir. dört ile ikiyi çarp. sekiz. O bitti bu kadar. Arkadaşlar sıfırı bir sayıya bölersek her zaman sıfır çıkar. Hiç uğraşmayın. Arkadaşlar bakın bu soruyu da yapalım. dört bölü bu dört bölü on artı iki bölü sevgili arkadaşlar iki bölü yüz değil mi bu? Birinci kesir dört bölü bir. Bakın uzun kesir çizgisi varsa bu ayrı bir kesir. dördün altına bir var. Hop on bölü dört. Arada toplama işlemi var sevgili dostingler. iki bölü bir bu da yüz bölü iki. Arkadaşlar dörtler adigos amigos oldu. Burası on kaldı. Çünkü dörtler gitti. on bölü bir on. ikiler gitti. yüz bölü bir yüz. Sevgili çocuklar yüz on çıktı cevap. Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.